Selamünaleyküm değerli arkadaşlarımız. Hepinize hayırlı günler diliyoruz, hayırlı vakitler diliyoruz. Bünyamin Bağcı Anadolu'dan Manzaralar YouTube kanalımızda inşallah bugün sizlere değişik bir yerden, değişik bir konuyla e, karşınızdayız. Sinüzitçi amca olarak bilinen Cengiz amcamızın bahçesine geldik. Şimdi Cengiz amcamız şu gördüğünüz kırlangıç otlarıyla tedavi yapıyor.
Kırlangıç.
Tedavi şeklini ve nerelere tedavi yaptığını kendinden alalım. Evet Cengiz amcam merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk. Şimdi
Bunlar kırlangıç otu. Ben Avusturya'dan getirttim bunları. Tohumunu ektim, çoğalttım. Maria Tereben adındaki doktor hanımın Tanrı'nın Eczanesinden Sağlık kitabını okudum. Oradan öğrendim.
evet.
Burada tatbik ediyorum bin dokuz yüz doksandan beri inşallah.
Maşallah bayağı da bir uzun süre olmuş.
Evet. Buradan yapraklarını böyle kırlangıç otunun yaprağını şöyle sapının dibinden koparıyorum şöyle. Görüyor mu burasını?
Evet şöyle bir, biraz yaklaştıralım.
Görüyor musun? Hah, şöyle bak şuradan koparıyorum. Şuradan çıkan sütü. Gördünüz mü sütünü de?
Evet şöyle sarı bir süt çıktı.
Hah, o sütünü evet sarı, eğer böyle hava sıcak olursa turuncu çıkıyor.
Evet.
İşte bunları böyle getiriyorum. Bu kadarcık süt bir gözümüzün iki, iki gözümüzde kafi geliyor.
Hı hı. Tamam. Ee, inşallah e, şimdi uygulamasını da göreceğiz.
Sen aç gözlerini abi.
E, şimdi canlı yayında mı yapacağız hemen?
Hı, tabii hemen aç gözlerini. Getir abi, çek bunları. Şunları aç gözlerini. Bak hemen şöyle yapıyorum. Bir nokta buraya, bir nokta da buraya koyuyorum. İki, bu iki nokta, ha, iki göze kafi geliyor bu.
Evet değerli izleyicilerimiz, şu an
Evet. Kaşlarımızın üstünü, gözümüzün altını, başımızın arkasını ovalıyoruz.
evet gözlerimizi e, o az bir miktar şu an gözlerimizi bayağı yaktı. Herhalde gözlerimizi açmayacağız değil mi?
Açmayacağız. Bir dakika sonra açalım. Çok yakar şimdi.
Evet. Şimdi bir dakika sonra gözlerimizi açacağız.
Kaşlarımızın üstünü, gözümüzün altını, başımızın arkasını ovuyoruz.
Evet.
Burnumuzdan akacak sinüzitler inşallah.
Evet inşallah şifa için biz buraya geldik. Ee, Cengiz amcamıza teşekkür ediyoruz. Ee, uygulamanın sonunda da e, size tekrar e, neticeyi aktaracağız.
Tekrar buraları bir ovalım şöyle. Burnumuzu kapatalım şuradan tekini. Birini kapat parmağınla. Yavaşça hı yap abi. Böyle dursun. Ha. Bir de öbürünü yapalım abi. Böyle akacak abi. Silme. Silme. Tekrar ovuyoruz yine buraları. Kaşlarımızın üstünü, gözümüzün altını.
Evet.
Buralarda sinüzit kanalları var böyle şuralarda. Sinüzit depoları böyle. İki tane de burada var başımızın tepesinde.
Evet.
Buraları ovduk mu o sinüzitler akıyor. Rahatlıyorsunuz.
Gözlerimizi açıyoruz değil mi?
Gözünüzü aç kapatın ara sıra.
Peki şimdi e, Cengiz amca, bu gözlere uygulamış olduğunuz bu ot, gözlerde ne gibi bir faydası var?
Haftada bir, haftada bir, üç hafta arka arkaya yaparsak gözdeki numaraları düşürüyor.
Şimdi evet, anladım.
Uzak olsun, yakın olsun. Bir numara düşüyor. Üç defa yaparsak.
Üç defa yaparsak haftada, üç, bunların hepsini arka arkaya mı yapmamız gerekiyor?
Üç hafta, üç hafta. Evet, haftada bir, haftada bir, üç hafta. Ama gözlüğümüz varsa gözlüğümüzü de takmıyoruz.
Evet, benim mesela şu an meslek icabı olarak e, bilgisayar kullanıyorum.
Numaralı gözlüğü takmıyoruz.
Yakın gözlüğüm var. Bunu kullanmayacağım mı?
Yakın gözlüğünüz kaç numara?
bir yetmiş beş falan.
Şimdi bir otuza düştü şimdi.
He.
Hemen bir yapmada yüzde otuz üç düşüyor.
Yüz,
Üç kere yaparsak bir numara düşecek. sıfır yetmiş beşe düşecek.
anladım. Yani
Bir iki daha yaparsan ondan sonra gözlüğü atıyorsun.
her hafta mı geleceğiz buraya?
Evet.
İnşallah.
Benim iki yetmiş beş yakın gözlüğüm vardı. Bak ben attım, gözlüksüz okuyup yazıyorum elhamdülillah.
Evet.
Arabama da bindim mi on dakikada Kuleste'ye varıyorum.
Evet. Şu an gözlerimizi e, bayağı yakıyor ama öyle hani şey değil.
Elhamdülillah. Yakacak. Yani on dakika sonra bir şey yok.
He, o kadar kork, korkulacak bir şey değil arkadaşlar.
on dakika sonra bir şey yok. Soğuk suyla yıkayacağız. Hayır, hayır. Değil, değil.
Cengiz amcamıza teşekkür ediyoruz. Bu şifalı otu e, bizlere uyguladı. İnşallah faydasını göreceğiz.
İnşallah. Cenab-ı Allah şifayı verir inşallah.
Evet.
Bizde şifa yok. Otta da yok.
Tabii biz bir vesileyiz.
Biz aracı, bir vesileyiz.
Biz biz bir vesileyiz.
Cenab-ı Allah şifa verir inşallah.
İnşallah Cengiz amcam.
Şifa Allah'tan.
Teş
Geliyor bazıları, dede senin elinde şifa. Bende şifa yok. Elimde de yok, ayağımda da yok.
Evet.
Otta da yok.
Evet.
Şifa Allah'tan. Biz yapalım, vesile olalım inşallah.
Peki şimdi ne yapmamız lazım? Ee, devam mı daha? Akacak mı?
Devam edelim. Bir on dakika böyle oku, ovacağız böyle kaşınla, gözümüzün altını, başımızın arkasını, burnumuz akacak.
Ee, siz uygulamalı bir gösterin de şöyle. Uygulamalı bir gösterin.
Bak şu kaşlarımızın üstünü, gözlerimizin altını, bir de başımızın arkasını böyle ovuyoruz.
Hmm.
Ara sıra da burnumuzu kapatıyoruz. Kapat burnunu abi bir de. Bir de öbürünü yap abi. Sen çekiyor musun akanları oğlum? Ha böyle aksın.
Evet. Evet arkadaşlar.
Böyle gözünü de aç, ileri bak abi. Böyle bir beş dakika daha uğraşacağız.
Hı hı.
Sonra burnumuzdaki akıntı kesilince çeşmeye gideceğiz.
Bunu silmiyoruz mu?
Çeşmeye gideceğiz. Hayır, silmiyoruz. O yukarıdan ağırlığıyla çekecek. Onun için silmiyoruz.
Anladım.
Ondan sonra çeşmeye gidip yıkıyoruz. Burnumuza çekip çekip yıkıyoruz. Gözlerimizi bir saat sonra yıkıyoruz.
Tamam e, Cengiz amcam, teşekkür ediyoruz.
Şifa olsun abi.
E, sonrasını devam edeceğiz. Ben şuralarını şey Evet arkadaşlar, Cengiz amcamızın tedavisini uyguladık, gördük. Bayağı da rahatladık. Sinüzitlerimiz bayağı varmış, aktı.
Elhamdülillah.
Şu an rahatladık. Tabii kendisinden şöyle tedavinin kaç seans olduğunu e, bir öğrenelim bakalım. Evet Cengiz amcam.
Haftada bir, haftada bir, haftada bir olmak üzere üç hafta yapmamız lazım en az.
Evet.
Üç defa yaparsak gözdeki numara bir numara düşüyor.
Bir numara düşüyor.
Evet, bir numara düşüyor. Uygularsak iki numaralı bir gözlük varsa bir üç hafta daha geldik mi atıyorsunuz gözlüğünüzü.
Maşallah. Yani ama peki bunun e, gözlüğü attıktan sonra geri gelme gibi bir durumu var mı?
Elhamdülillah. Takmayacak gözlüğü. Ben mesela iki yetmiş beş yakın gözlüğüm vardı. Ben yapa yapa attım. Bir daha da takmıyorum.
Evet.
Okuyorum, yazıyorum elhamdülillah. Hiçbir yan etkisi de yok.
Aynen evet. O önemli bir nokta değerli izleyicilerimiz. Uygulanan tedavinin bu kırlangıç odunun, otunun hiçbir yan etkisi yok diyor. Daha önce uygulamış olan bir izleyicimiz var. Şimdi burada kendisinden alalım bakalım. Evet, isminiz nedir abi?
Sezai Yelli.
Sezai abi sen, evet.
Se evet.
Şimdi bu tedaviyi sen ne zaman uygulattın?
iki üç sene önce uyguladım.
Peki e, hangi şikayetlerle geldin buraya?
Nefes alamıyordum. İyice tıkanmıştım.
Evet.
Sinüsten dolayı. Ama yaptıktan sonra çok rahatladım.
Yani e, bir daha yapma ihtiyacı hissetmedin mi?
Ya hissetmedim.
Yani şu an e, ön, önceki durumundan şu durumun daha rahat.
Çok rahatım. Çok rahatım. Çok rahatım. Geceler uyuyamazdım.
Bir de gelenlerden ricam saat sekizden ikiye kadar gelsinler.
Evet.
ikiden sonra gelmesinler. Benim de yaşım ilerledi, yoruluyorum artık.
Yaş kaç e, Cengiz?
seksen bir oldu. kırk iki doğumluyum.
Maşallah yaş da ilerlemiş. Evet.
Evet. Rica ediyorum. Pazartesi, cuma günleri gelmesinler.
Pazartesi, cuma günleri gelmesin.
Diğer günlerde saat sekizden ikiye kadar gelsinler. ikiden sonra gelmesinler. Ben de istirahatımı yapayım. Ertesi güne dinç olarak kalkayım inşallah.
Allah razı olsun. Bu hizmetiniz için teşekkür ediyoruz.
İnşallah. Rica ederim.
Evet değerli izleyicilerimiz, bugün Cengiz amcamızın yanındaydık. Arkadaşları tekrar bir uygulama esnasında bir gösterip videomuzu burada sonlandıracağız. Bu uygulamanın nerede yapıldığını sorarsanız Konya'da Hatip bölgesinde yapılıyor. Yani bu Meram bölgesinde. Cengiz amcamızın da belirttiği gibi e, seansları e, pazartesi ve cuma günleri yok. Diğer günlerde saat sekiz ile iki arasında hizmet veriyor. Böyle bir derdi olanlar buyursun gelsin inşallah. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yoğun bir talep var şu an. Evet. Otumuz burada, demin de gösterdiğimiz gibi. Evet, bu videomuz da bu şekilde sona eriyor. Hepinize hayırlı günler diliyoruz. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.